Kahveye geldi.
Şerefe.
Ne iyi ettik de geldik Hüsnü'cüm.
Ne oldu?
Sağlığına.
Hüsnü Çoban değil mi?
Sağlığına, güzelliğine, güzel günlerimize inşallah canım benim.
Evet.
Yalnız çok hoşsun.
Sen de öyle.
Ay maşallah ya.
Hayatım bayağı meşhursun anladığım kadarıyla.
Nasıl canım?
Milletin gözü üzerinde diyorum.
Çok yakışıklı değil mi?
Yani görüyorlardır ekrandan yani normal.
Sen ne kadar çabuk alıştın böyle. Hayret yani.
Yok canım, alışmaktan değil de.
Hmm.
Çok özür diliyorum. Hüsnü Bey değil mi? Hüsnü Çoban.
Evet benim efendim.
Pardon rahatsız ediyorum ama ben çok beğenerek izliyorum sizi televizyonda.
<laughs> Sağ olun, eksik olmayın.
Bir fotoğraf çektirebilir miyiz acaba?
Olur, olur yani. Esra'cığım müsaadenle.
Tabii.
Burcu gel gel, seninkiymiş hakikaten.
Ay inanamadım biliyor musun seni görünce. Dizlerimin bağı çözüldü şuracıkta.
Estağfurullah efendim.
Ay yalnız söylemeden edemeyeceğim. Ekrandakinden daha da yakışıklıymışsın.
Eksik olmayın. Buyurun çekilin. Biz de yemekteyiz eşimle.
Ay eşiniz mi? Bekar demişlerdi sizin için.
Yok canım. Evliyim efendim ya. Yani eşim.
Neyse olsun.
Hayatım zahmet olmazsa Hüsnü Bey'le bizi bir alır mısın?
Tabii. <clears throat> Çekiyorum.
Hadi biz de fotoğraf çektirelim.
Tamam çektim. Buyurun.
Teşekkürler, sağ olun.
Ama ışık arkamdan geliyor benim.
Hadi hadi kalk kalk.
Ay biz de çektirelim Hüsnü Çoban'la.
Ya böyle iyi işte.
Ay çok yakışıklı ya.
Hanımlar bir müsaade edin.
Tabii tabii tabii.
Ay ama benim gözüm kapalı çıkmış. Bir tane daha.
Tamam.
Ay gel gel.
Ay, bir saniye bir dakika ben de çektireceğim. Şöyle bir...
Tabii. Teker teker merak etmeyin.
Ama bize de müsaade edeceksiniz
Herkese Çektireceğiz.
Saniye lütfen.
Ama biz çekim...
Çektireceğiz, çektireceğiz.
Hanım sizi çok seviyor. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Attılar beni ya.
Bir saniye.
Karınız çok mu seviyormuş?
Karım sizi çok seviyor.
Ay alabilir miyim?
Karınız çok selamlar. Karınıza çok selamlar.
Şöyle gel gel gel.
Evet, tamam, merhaba.
Gel. Gülümseyin.
Hüsnü Bey. Tamam. Hüsnü Bey. Çok güzel. Ama bir izin
Hangi tarafa bakacağımı şey yapamadım ben. Kimdeyiz?
Ya ben beceremedim.
Şu tarafa geçelim isterseniz, orası daha rahat.
Hüsnü Bey ya bir çekil.
Siz de gelin, siz de gelin. Evet, burası daha rahat. Burada çekilelim.
İnsansın.
Evet, buradan da alalım.
Dur. Ay, çok.
Tamam bu güzel oldu. Hayatım.
Öpme, öpme.
Ya
Karınıza da çok selamlar efendim.